Beşiktaş'ta otomobille polis çevirmesine giren 4 kişi uyuşturucuları dışarı atıp kaçmaya başladı. Polis onları kilometrelerce takip etti. Durduklarında bir bekçi onları fark edip kapıyı açmaya çalıştı ve araca asılıp bir süre sürüklendi. Bekçi aracın lastiğine ateş açınca da janttan seken kurşun kendi bacağına isabet etti.
Yukarıdan siren sesi çalarak geliyordu polis aracı. Tam ışıkların orada iki el silah sesi duyduk.
Polisin dur ihtarına uymadılar. Ellerindeki yasaklı maddeleri pencereden dışarı atıp kaçtılar.
Güzel oldu.
Uzun süren kovalamacanın ardından da böyle yakalandılar.
Madde falan aradılar.
Olay Beşiktaş Levent'te yaşandı.
Bekçi inip lastiğine sıkaraktan durdurdu.
Polis uygulama yapıyor, şüpheli gördükleri araçları çeviriyordu. Beyaz aracın içinde de 4 kişi vardı ve üzerlerinde de yasaklı madde. Polisi görür görmez o yasaklı maddeleri attılar. Daha sonra da kaçtılar. Polis peşlerine takıldı, kovalamaca başladı. Bu ışıklara geldiklerinde bir bekçi koşarak kapıyı açmaya çalıştı. O şekilde bir süre sürüklendi, daha sonra da yere düştü. Kalkar kalkmaz da aracın arkasından ateş etti. Kurşunlardan biri lastiğin jantına geldi. O janttan da seken kurşun bacağına isabet etti.
Lastiğine 3 tane mermi sıktı. Herhalde bir tanesi janttan ve bekçi arkadaşının kendine geldi.
Işıkların dibinde bekçi arkadaş yerde yatıyordu.
Yaralı bekçi ilk müdahaleyi çevredeki vatandaşlar yaptı. Daha sonra da 100 metre ilerideki bu hastaneye getirildi bekçi.
Formasını çıkarmaya çalıştık. Sonra çıkmayınca bıçakla kesmek zorunda kaldık.
Durumu iyiydi. O sırada takviye ekipler de geldi. Aracın önü kesildi. İçindekiler yere yatırılıp gözaltına alındı. Araçtan ve şüphelilerin üzerindense bir şey çıkmadı. Adliyeye sevk edilen 4 şüpheli daha sonra serbest bırakıldı.